Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Good morning, gurus. Welcome to another episode of Shalom Guru I say.
Şu anda doğum günü kızıyla beraberim.
Yes, whose birthday girl?
Evet, şimdi Bitcoin'e gideceğiz ve piyasadaki son duruma bakacağız.
We're going to jump into the charts for Bitcoin. What happened yesterday?
Öte yandan bildiğiniz gibi dün 4 Mayıs Dünya Star Wars günüydü ve MCRT'de bugüne özel bir içerik üretme yarışması vardı.
May the 4th be with you. It was yesterday, May the 4th, right? May 4th, Star Wars. And we had a competition on MCRT Magicraft for people to make epic content on May the 4th, which is, I'm going to show you a video some people made.
Gerçekten muazzam videolar geldi. Şimdi birazdan göstereceğim.
It's so funny. We're going to jump into the charts for Bitcoin.
Öte yandan MCRT'de dünyayı değiştirecek bir teknoloji inşa ediyoruz ve MCRT'nin kurucusu olarak MCRT'ye bir sermaye sağladım ve tokenlarımın hiçbirini hala satmadım.
My goal is to build world-changing technology. I have not sold any of my tokens on MCRT. I've actually invested millions of dollars of my own money, and I've never sold any of the tokens. So for me, it's a long-term project.
Hatta kendi paramla aldığım tokenları bile satmadım.
We're building epic play-to-earn game. We actually found people now what they're doing.
Çünkü muazzam bir play to earn oyunu inşa ediyoruz ve uzun vadede gerçekten çok yol kat ettik.
We have automatic lobbies, so you can actually play Magicraft on. Now it's live on PC, Android, and iOS.
MCRT cross platform şeklinde hem PC'de hem Android'de hem de iOS'ta çalışan ilk play to earn oyunu ve şu anda oyuncular MCRT oynayarak MCRT ödülleri kazanabiliyor.
It's the only play-to-earn game that's live, cross-compatible. It's the only game in the world where you can actually earn money playing a real game. Dollar sign MCRT is live, cryptocurrency for classes. It's awesome we're building. I haven't taken any money from it at all.
Oyunun 2 yılda geldiği seviye gerçekten inanılmaz ve tabii ki MCRT'nin kurucusu olmak için herhangi bir para almadım.
I don't get paid, even though I'm in every single team meeting, I'm like running the project daily, and our team is massive now, 100 people.
Her gün takım toplantılarında projeye liderlik ediyorum ve MCRT takımı gitgide büyümeye devam ediyor.
But for me, it's long term. I haven't sold any of my founder tokens.
Şu anda 100'den fazla kişi bu projede çalışıyor ve kurucusu olarak sağladığım sermayenin yanı sıra kendi paramla tokenlar da aldım ve tabii ki bu tokenları uzun vadede elimde tutmayı istiyorum.
I haven't sold any of the tokens that I've built. I sold outside of the founder token. You have to do your own due diligence, but it's not financial advice. This is what I've done with my money. I bought IDEX a few days ago, which is up about 50% since I bought it, which is beautiful.
Öte yandan birkaç gün önce IDEX ve CMR aldım.
Right now, I've been buying IDEX, SMR, which also pumped around 30% yesterday.
IDEX aldığımdan bu yana %50, CMR ise %30 civarında yükseldi ki gerçekten muazzam.
What else did I buy? IOTA. I think IOTA is going to be a big project long term.
Öte yandan geçen gün IOTA'da almıştım ve IOTA aslında uzun vadede gerçekten çok güvendiğim bir proje.
Uniswap, I bought some yesterday. I'm going to show you in this video. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button. And again, none of this is financial advice.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
I've been showing what I've been doing with my money for the last few years.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
I've been showing for the last 4 years what I've been doing with my money, and people have started following me.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
And now I have around 200, 300, 200,000 plus followers across socials.
Şu an itibariyle sosyal medyalarda toplam 300 bin takipçimiz var ki gerçekten harika.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now. We're going into the technicals for Bitcoin.
Evet, şimdi teknik analize gidelim. Evet, şimdi piyasalara genel manasıyla bakarsak IDEX bugün %14 yükseldi.
IDEX up 14% today, which is beautiful. Coinbase up, MCRT up 1%, Bitcoin up 1.2%, FXS a little bit, everything about 1%.
Coinbase %2 yükseldi, MCRT %2 yükseldi. Fakat piyasa genel manasıyla aşağı yukarı dünküyle aynı.
Crypto market cap, I looked at the crypto market cap to see what I think is going to be happening to the markets, and I don't think selling in May and going away is a smart idea here.
Evet, şimdi kripto hakkında genel bir analiz yapmak için kripto market cap'e gidelim.
Big inverse head and shoulders on the daily chart on the total market cap.
Bence Mayıs ayında her şeyi satıp piyasadan çıkmak hiç akıllıca değil.
We're at a very strong resistance, just like on Bitcoin. This is a very strong resistance area.
Çünkü uzun vadede oluşan dev bir ters omuz baş omuz formasyonu var.
So I did expect we get resistance here. But to me, we have this big inverse head and shoulders, which will take us very far.
Evet, bu seviye gerçekten kuvvetli bir direnç seviyesi. Fakat bu ters omuz baş omuz formasyonu gerçekten harika bir sinyal.
If that breaks to the upside, we're looking at a massive movement for the total Market cap of all cryptos.
Çünkü bu bir boğa paternidir ve genellikle yukarı yönlü kırılımı tahmin eder.
Again, the time to sell cryptocurrencies was when the total market cap was at 3 trillion.
Kırılım hedefi ise başın uzunluğu kadar olur.
When it's at 1 trillion, in my opinion, like time to buy was at that 700 billion mark when we bought in the beginning of the year.
Bu arada kripto market cap'in ATH'ı 3 trilyon dolardı. Birkaç ay önce ise 700 milyar dolara kadar düşmüştü ve bence o seviye alım zamanıydı.
This is not the time that I'm selling. But you have to do your own due diligence. Target will be 1.5 trillion of this big inverse head and shoulders.
Ve kripto market cap'teki fiyat hedefi ise 1.5 trilyon dolar.
We also have a giant, in my opinion, cup and handle, which is a very bullish pattern as well.
Aynı zamanda burada oluşan bir fincan ve kulp formasyonu da var.
So I'm extremely bullish on cryptocurrencies at the moment.
Evet, bence kripto piyasası için durum orta ve uzun vadede gayet iyi gözüküyor.
Let's go into Bitcoin and where I would set up short-term trades on Bitcoin.
Evet, şimdi Bitcoin ile devam edelim ve burada da kripto market cap ile benzer bir şekilde uzun vadede oluşan dev bir ters omuz baş omuz formasyonu var.
Bitcoin also on the daily, same thing. Big inverse head and shoulders on the daily. Huge inverse head and shoulders, the same you're seeing on the total market cap of all cryptos.
Bu gerçekten harika bir haber.
Big inverse head and shoulders. We're still in this Elliott wave pattern that I called at say 16K.
Çünkü bahsettiğim gibi bu bir boğa paternidir. Öte yandan dipten bu yana saydığım Elliott dalgaları hala devam ediyor ve 3.
1, 2, 3, which takes us to 35, rejection, big one, and then the final wave. I think that's what's going to happen.
dalga hala tamamlanmadı.
We have volume increasing, not decreasing.
Fiyat hedefi ise 35.000 dolar seviyesi.
We have all-time high volume on Bitcoin. This was the volume in 2021 at the peak of the bull run, around 200,000 Bitcoin per week.
Ve hacime dikkat çekmek istiyorum çünkü hacim gitgide yükselmeye devam ediyor.
This is the volume now, around 1 million Bitcoin bought and sold per week.
2021 boğa piyasasında haftalık ortalama 200.000 Bitcoin alınıp satılırken son birkaç ayda haftalık 1 milyon Bitcoin alınıp satılıyor ki bu gerçekten harika.
Volume predicts price, as I teach you in the Crypto Master Course. Daily stochastic is heading up. 4 hourly stochastic is heading up. Now I think we're going to get, we're at that point where I think it's either going to break out here out of this descending triangle in the shorter term time frame, moves like this, moves like this, and either breaks out or gets rejected.
Öte yandan kısa vadede oluşan bir alçalan üçgen formasyonu var ki bu bir devamlılık paternidir. Tabii ki şu anda kırılma ihtimali de var.
I think we're going to get rejected here because usually these triangles break out 70% of the move.
Fakat bu tip devamlılık paternleri genellikle uzunluğun %70'inde bir kırılım gösterir. Bu yüzden bence bu paterni kırmamıza hala var.
As I teach you in the Crypto Master Course, 70% of the move is where they break out.
Bu yüzden bence Bitcoin bu üçgenin desteğinden reddedilecek ve bu üçgenin desteğine kadar geri çekilecek.
So I think we're going to get rejected, then come down and break out. That's why I would go long from here. This long setup, the same setup I saw yesterday.
Bu yüzden ben de bu üçgenin desteğinde yeni bir long açmayı planlıyorum.
Risking $400 to make $7,900 with no leverage, 10x leverage, $79,000 in profits.
Evet, 19 oranında şahane bir trade ve bu trade'de 7900 dolar kazanmak için 400 dolar riske ediyorum.
That's the trade I would take on Bitcoin. On the hourly
10x'lik kaldıraçta 79.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
charts, it's pulling back the stochastic.
Evet, saatlikte de stokastik aşağı yönlü gitmeye devam ediyor.
So I do think we get rejected. You could take a short-term short from here, but it's a little, I never really liked shorting Bitcoin.
Evet, aynı zamanda tabii ki kısa vadede short açmak da mantıklı fakat fiyat bu kadar düşükken ben Bitcoin'de short açmayı pek sevmiyorum.
Time to short Bitcoin was at 69K, but you could take a short-term short here, targeting that movement down with a very tight stop loss, because shorts are not good when Bitcoin is close, like down here.
Çünkü bu zamanlar shortlama zamanları değil. Fakat kısa vadede şöyle küçük bir short açmak da bana mantıklı geliyor.
But that's the short you could take, risking $250 to make $2,370, and then I would flip to a buy after it does this.
Evet, 9 oranında şahane bir trade ve bu trade'de 2300 dolar kazanmak için 250 dolar riske ediyorum.
So that trade would make, without leverage, risking $253 to make $2,370, 10x leverage, $23,000.
10x'lik kaldıraçta 23.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika. Önce Bitcoin'in direncinden Bitcoin'in desteğine kadar short'u açacağım.
Then I would flip long to take this long. That's the trades I would take on Bitcoin. I'll share these in the free Telegram group as well.
Daha sonra ise Bitcoin'in desteğinden 3. Elliott dalgasının fiyat hedefi olan 35.000'e kadar long'u açacağım.
And if you want to trade Bitcoin, under the video in the description and the pinned comment down below, go down below, smash up this thumbs up button.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'lerim bu şekildeydi ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Let's get 500 likes. Click the bell notification, turn on all notifications so you're notified of these videos. Sign up to Bybit.
Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
That's where I do my Bitcoin trading. You get 30,000 US dollars worth of bonuses when you sign up using this link. You can also get MCRT on there and many other exchanges.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve siz de bu linke tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
And you can take the Crypto Master Course for more than 10,000 students now taking my course and join that free Telegram group. I give a lot of alpha in that Telegram group, So for example, this is the video I'm going to show you, but this was me.
Evet, öte yandan yaklaşık 8200 kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
I shared this about on the 1st of May.
Görmüş olduğunuz gibi 1 Mayıs'ta IDEX almıştım ve IDEX 1 Mayıs'tan bu yana tam %50 yükseldi.
IDEX, I bought the day before yesterday, and it was at 7 cents when I bought it, and now it went up, and on the 1st of May it went to 9 cents, and now IDEX is sitting at 14 cents.
Aynı zamanda Telegram'da bir de CMR'yi paylaşmıştım.
So I made around 100% off that since the 1st of May, which is beautiful.
Evet, CMR nerede?
This was the video yesterday.
Evet, CMR'yi paylaşmıştım.
This is my trade setups, and this is the May the 4th video, MCRT.
O da %26 civarında yükseldi.
I'm going to show you this video. It's just epic.
Gerçekten muazzam karlar son zamanlarda devam ediyor.
We had a competition to create content.
Ve bu da MCRT içerik üretme yarışmasına gelen muazzam video.
Someone made this video.
Evet, 4 Mayıs Star Wars gününe özel MCRT içerikli gerçekten çok keyifli bir videoydu.
Created this. I think I shared Gorilla AWR, amazing.
Yapan kişiye çok teşekkür ediyorum.
That was a very cool video.
Evet, Gorilla 4R. Evet, çok teşekkür ediyorum.
And this is my Bitcoin trade. My Bitcoin trade is now $20,164 in profit, so 270%, 2.98 Bitcoin in here.
Öte yandan şu anda Bybit'teki Bitcoin trade'im %270 ile 20.100 dolar karda ve bu hesapta toplam 288.000 dolar var.
I have 288,000 in here. 4.2 Bitcoin, 124,000, 3.2 Ethereum, $38,000 of MCRT, $21,000 TON, 20,000 FXS, 11,000, 12,000 Uniswap.
Spot'ta 4.2 Bitcoin, 13.7 milyon MCRT, 21.000 dolarlık ton, 19.000 dolarlık FXS ve biraz da Uniswap var.
I bought it yesterday. And yes, that's mainly what's happening.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Breakfast. Now I'm going to have my because my fiance is already eating breakfast in Israel.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Love you all. Have an amazing day, and we'll see you again tomorrow.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.